Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler de birçok içerikten faydalanmak istiyorsanız kesinlikle bizleri takibe alın arkadaşlar. İki tane önemli konuya değineceğim. Birincisi aile destek yardımı ve vatandaşlık maaşı ile ilgili arkadaşlar. Artık bütün siteler haber yapmaya başladı. Aile desteği kesinlikle zam yapılması gerekiyor. Sesimizi duyurmamız gerekiyor. Ee, bunun için hashtagleri kullanarak aile destek zam yapılsın ve aile destek alanlara vatandaşlık maaşı kesin verilsin. Yorumları kesinlikle bekliyoruz. İlk biz duyurmuştuk. Yine e, diğer sitelerde güzel bir gelişme. Hatta büyük siteler, büyük kanallar bunu duyurmaya çalışıyor. Lütfen birlik olursak başarabiliriz. Yavaş yavaş eski e, birliğimize dönüyoruz. Yani sesimizi duyurabiliyoruz. Şimdi sizlere çoğu kişinin bilmediği bazı sosyal yardımlardan bahsedeceğim. En önemli yardımlardan biri de kadınlara iki ayda bir bin T L veriliyor. Peki bunun şartı nedir? Sizler de bakanlığın resmi sitesinden aile nokta gov nokta tr'den bilgilere erişebilirsiniz. Bu arada az önce WhatsApp kanalımıza güzel bir yardım başvurusu paylaştık. Videomuzun açıklama kısmında WhatsApp ve Instagram hesaplarımız da var. Tıklayarak oradan bizleri takip edebilirsiniz. WhatsApp kanalımız tamamen ücretsizdir. Arkadaşlar bugünkü yardım içeriği bakın. Burada bakanlık girdiğinizde sosyal yardım programlarımız kapsamı var. Şurada bin T L görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Mavi içine alalım. Bu yardım eşi vefat etmiş kadınlara veriliyor. Kadınlara yönelik yardımların hepsini biliyorsunuz ben kanalımda anlatıyorum. Bu yardıma da eşi vefat etmiş kadınlar başvuru yapabilir. Ödeme her iki ayda bir yapılıyor ve bin T L veriliyor. Hesaplara yatırılıyor. Bunun için bulunduğunuz şehirlerdeki Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na gidiyorsunuz kimliğinizle beraber. Burada e, başvuru içeriği şu: üç bin iki yüz doksan dört sayılı kanun kapsamında ihtiyaç sahibi olan ve son resmi nikahlı eşini kaybetmiş kadınlara yönelik bir yardımdır. Yüzlerce yardım var arkadaşlar. Birçok yardımı bilmiyoruz. Bizleri takip etmeniz yeterlidir. Her gün sizlere yeni yardımları anlatacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.